Ama sen daha yirmi beş.
Sandalyelik bir şey yok ki babacığım.
Oturuyor bir şey yapıyor.
Oturup değil şimdi bak, video çekim yapmaya geldik buraya. Aslan Ege ile beraber çekim yapmaya geldik. Gel bakalım babacığım.
Ben yapayım oturuyor ya.
Oturarak değil, çekimi ayakta yapıyoruz. Evet, neredeyiz Aslan Ege? Neresiydi burası?
Denizkent.
Yes. <laughs> Azıcık unutuyoruz nerede olduğumuzu ama gene de idare eder değil mi Ege? Evet. Fotoğraf çekimlerini ve drone çekimlerini Aslan Ege yaptı. Aslan Ege drone çekimlerini yaptı. Birazdan onları siz beraber beraber izleyeceğiz değil mi Ege? Evet Aslan Ege, ne çekimi yapmaya geldik bugün?
Diyor.
Drone çekimi yapmaya geldik. Drone'la ne çektik?
Aşağı.
Yes. Evet. Denizkent'teyiz efendim. Bugün e, şöyle bir önce kanala giriş yapalım mı Ege? YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Söyle bakalım sen de.
Turan Yunan Turan'ı hoş geldiniz.
Evet, Emlakçı Aile YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Bugün Aslan Ege ile beraber sizler için çekim yapmaya geldik. Aslan Ege ile beraber nereye geldik? Denizkent. Evet, Gönen Denizkent bölgesine geldik değil mi Aslan Ege?
Dönen dedim sana.
Ya işte ya, Gönen Denizkent bölgesine geldik. Gönen Denizkent bölgesinde iki tane arsa çekimi yaptık efendim. Şu anda yan yana. Şu ortadaki mavi evin arka cephesi, biri sol tarafı, biri sağ tarafı olmak üzere bir tane iki yüz seksen beş, bir tane de üç yüz metrekarelik iki tane arsa çekimi yaptık. Bu iki tane arsa çekimini Aslan Ege'yle beraber yaptık. Şimdi Aslan Ege, bir drone çekimlerine gidebilirsiniz diyebilir misin? Hadi siz drone çekimlerine de bay bay yap.
Şiştiyor çekimleri, bay bay.
Hoşça kal. Hadi bakalım San Diego'nun yanına.
Evet, drone çekimlerinden sonra yine Aslan Ege Bey benim kucağımda olmak üzere yine sizlerle beraberiz. Sizlerin karar karşısındayız değerli Emlakçı Aile YouTube kanalımızın değerli izleyicileri, takipçilerimiz. Evet efendim, neredeyiz? Denizkent bölgesindeyiz. Dediğimiz gibi Altay Denizkent, Gönen'in Altay Denizkent bölgesindeyiz. Merkezdeyiz. seksen sekiz evler olarak geçen kısımdayız. Bursa Çanakkale yolumuz videoda da gördüğünüz gibi hemen ortamızdan geçiyor. Ortamızdan geçtikten sonra yaklaşık üç yüz metre sonra direktman denize ulaşabileceğiniz bir alanın içerisindeyiz. üç yüz metre. Asfalt yola çıkıyorsunuz. Dümdüz aşağı iniyorsunuz. iki yüz elli üç yüz metre denize ulaşabiliyorsunuz. üç yüz metre dememin aslında sebebi de şu. Altay zaten bu bölgede Kurus, orası ilan babacığım.
O ne baba?
Ee, Altay Denizkent, evet babacığım biz getirdik onu da.
Biz mi getirdik onu?
Altay Denizkent, ya bu bölgede Denizkent bölgesinde zaten kumsal tarafı yaklaşık yüz ila yüz yirmi metre civarında bir kumsal tarafı var. Kumsal ayağınıza bastıktan yüz metre sonra anca denize varabiliyorsunuz. Öyle söyleyelim. Ondan dolayı denize olan mesafemiz yaklaşık üç yüz metre diyoruz. Yoksa kumsala olan mesafemiz yaklaşık iki yüz metre civarında bir alandan bahsediyoruz.
Duydu nerede?
Efendim Duygu arabaya gitti. Gitmek ister misin? Tamam, gitmeyecek. Ege bugün benim kucağımdan inmeyecek. Evet efendim, iki yüz seksen beş ve üç yüz metre kare olmak üzere iki tane burada arsamızın tanıtımını yaptık. Etrafındaki yerleri görüyorsunuz ki hepsi zaten müstakil villalardan, müstakil evlerden oluşan bir bölge. Etrafında şöyle bir görecek olursak, hem drone görüntülerinden de zaten gördük ama e, yerden de görecek olursak etrafı komple e, evlerden, müstakil evlerden oluşan bölge. Hatta şöyle söyleyelim, bu senenin başında, yani yaklaşık bir ay öncesine kadar diyelim, bir ay önce kadar e, bu arsamızın hemen ön cephesinde bir tane daha yer çekimi yaptık. Orada bir villamız var. O müstakil villamızı da şöyle üst tarafa ben size iliştireyim. O müstakil villayı da izlemek isterseniz hemen üst taraftaki bağlantı linkinden, üst tarafta çıkan linkten izleyebilirsiniz. Oraya devam edebilirsiniz. Burayla alakalı şöyle söyleyebiliriz. Ee, burası merkez bir bölge olarak geçiyor.
Jandarma karakolu hemen buradan kuş bakışı şuradan görebiliyorum. Yaklaşık yüz yüz elli metre ilerimizde. E, camimiz derseniz zaten videolarda da gördünüz. Uykun mu geldi babacığım senin? Biraz uykun gelmiş gibi ama camiyi de zaten videolarda gördünüz. Camide yaklaşık yani yüz elli yüz elli metre iki yüz metre civarında bir uzaklıkta. Caminin karşı tarafı hemen market. Marketten de alışverişinizi yaz kış olarak yapabileceğiniz olan bir bölgedeyiz. Ee, hava bakımından zaten bütün videolarda biliyorsunuz ki havası burasının çok kaliteli olduğunu söylüyoruz. Ee, Kaz Dağları'ndan gelen oksijenle, temiz oksijenle e, Boğaz'dan gelen, Çanakkale ve İstanbul Boğazı'ndan gelen iyotlu oksijenin birleşimi olan bir oksijen, iyotlu oksijen olarak geçen bir e, oksijene sahip olan bir bölge ve K O A hastalarının ve özellikle doktor tavsiyesiyle kalp ve damar hastalıkları geçiren vatandaşlarımızın, hastalarımızın e, oksijen bakımından yararlanabileceği doktor tavsiyesiyle oturmak, oturması gereken bölgelerden öyle söyleyebiliriz. Şimdi buraya ne yapabilirsiniz? Buraya yüzde yirmi imar ver efendim burada. iki yüz seksen beş metrekarelik yerde üç yüz metrekareden düz olarak bakarsanız, metrekare düz olan dediğimiz zaman düz hesap elli metrekareden baksanız yaklaşık yüz metrekarelik toplam villanızı, iki katlı villanızı, denize üç yüz metre mesafedeki bu villanızı yapabilecek durumdasınız.
elli elli beş.
Artık yavaştan veda edelim değil mi Aslan Ege?
Evet.
Evet, veda edelim. Duygucum öyle hareketler yapma. Bizim de burada şeyimizi bozma bence. Aslan Ege burada kımıl kımıl yoksa değil mi Aslan Ege'ciğim? Tamam. Evet, Emlakçı Aile YouTube kanalımızdan bir videoda, videoda daha yeniden sizlerle olmak üzere. Hoşçakalın diye bağırır mısın?
Hoşça kal.
Hoşçakalın efendim. Emlakçı Aile YouTube kanalımızdan bir başka videoda sizlerle olmak ümidiyle diyelim. Bizimle kalın, sağlıcakla kalın, abone olun ve lütfen bu Aslan Ege'li videolarımızı beğenmeyi unutmayın efendim. Hoşçakalın. Bay bay yap Aslan Ege.
Bay bay.
Bay bay.